YouTube merhaba. Şeye bakacaktım, unuttum ya. En son videoyu ne zaman atmışım diye. Ee, şimdi bu şeye çok girmeyeceğim. Abi neredesin? <laughs> Neredesin? O zaten mesajlarınıza arada cevap vermeye çalışıyordum. Ezilmemek adına yabancı bir yerdeyim. Giyer ne? Giyer Platz. Yani daha kaçamadım canım ülkemden, cennet vatandan. Öyle bir amacımız var. Yol haritamızı söyleriz zaten. Biliyorsunuz gündem sorunlarını falan her şeyi. Ee, bugün Almanya'dayım, Berlin'deyim. Bunun da sebeplerine e, geleceğim, neden olduğuna. Bir giriş yapalım. Berlin'de olma sebebim. <laughs> Abi koştun mu? Ee, hayır. Ee, henüz değil dediğim gibi. Yani şu an için çalıştığım firmanın bir teklifiyle Almanya'ya geldim. Ee, Berlin'deyim. Burada bakın böyle güzel yapılarımız var. Ee, daha önce de gelmiştim zaten Almanya'ya. Ee, ne oldu da bu işe karar verdik? Şu oldu. Bir, kendime alan yaratabildim. Yani daha önceki YouTube'u bırakma sürecimi biliyorsunuz neden bıraktığımı. Bir alansızlık vardı, bir imkansızlık vardı. Şimdi dedim ki yani ben bu insanlara e, oyun videosu çekeceksem, bir şeyler anlatacaksam benim belli bir gelir seviyesinde olmam lazım yani. bin lira oyun, on bin lira konsol. Böyle olmaz, bu çocuklar da içerik bekliyor. Ben bu insanlara ne izleteceğim? Yani cennet vatanda, canım ülkem, Türkiye'm, taşın toprağını yediğim ülkemde. Biliyorsunuz dış güçlerin oyunları. Aa bak sincap. Gidelim ona. Ülke berbat bir halde. Sincap kaçtı. O yüzden ee, yani biraz ki iki işte çalışıyorum şu an. Belli bir gelir yakaladım. Gerçi araba aldım. Onlardan da bahsederim. Biraz artık oyunla birlikte gündelik hayatta çünkü konuşmak istiyorum. Yani tam olarak ne oluyor, ne bitiyor? Hayat Türkiye'de nasıl gidiyor, nasıl gidecek? Bunlara da girmek istiyorum artık. Çünkü Türkiye'de konu biraz değişti ya. Hani olay artık biraz eğlence boyutundan çıktı ya. Bilmiyorum, benle aynı düşünüyorsanız. Hani özet olarak şu an Almanya'dayım ama iki hafta sonra döneceğim. Ee, videonun sonuna da bir soru saklayacağım bu arada. Onu tartışalım. Bir giriş yapmak istedim. Dediğim gibi konu Türkiye'de ciddileşti. Bir ne oluyor, ne bitiyor bir konuşalım. Arada oyun oynayalım. Bolca sohbet edeceğiz ama bu sefer. Çekimlerin çoğunu zaten bu şekilde yapmayı planlıyorum Almanya'da. Türkiye'de minik bir setup kurarız. Henüz bir şey kararlaştırmadım. Konu bu. Çift iş, biraz daha gelir arttı. Ama keyif kaçtı. Yani içerik için ama ideal şu an. Çünkü şu an PlayStation mı? PlayStation beş mi? Yoksa Xbox Series S mi X mi?
Almak. Yani Series S mi PlayStation beş mi arasındayım. Çünkü şöyle bir şey var. FIFA çıkacak. <laughs> Ben çok FIFA oynuyorum bu ara. İnanılmaz FIFA oynuyorum. Onun için de bir öneri bekliyorum ya. Ben Series S'e çok yakınım bu arada. Xbox Game Pass olsun, GeForce Now. Ee, Series X zaten ya PlayStation beşin bir de stoğu yok. Series S stoğu olan tek konsol şu an Almanya'da. Ve iki yüz seksen euro. PlayStation'lar altı yüz euro civarı. Ee, onu da bir şey yapmak istedim. Ne yapayım yani? Sadece FIFA mı oynayacağım? Hayır. Demon's Souls oynamak istiyor muyum? Evet, ama PlayStation Store'a girdiğimde oyunların fiyatlarının çok yüksek olduğunu gördüm. Buna nazaran Xbox Series S alırsam Game Pass abonesi olup bir sürü eski oynamadığım Xbox üç yüz altmış oyunlarını da oynamak çok mantıklı geldi. Yani bu konuda biraz kararsızım. Bunu da sizle tartışmak isterim. Zaten dediğim gibi iki hafta ofiste olacağım. Almanya'da ofiste olacağım. Giderken gelirken. Bakın. İki hafta Almanya'dayız. Ee, iki hafta sohbetimize bu şekilde devam. Evden de bir sohbet yaparız. Ee, YouTube'la alakalı da bir iş yapıyorum bu arada. Oh, sen yine bırakırsın. YouTube'la alakalı bir iş yaptığım için biraz da buna yeltendim. Çünkü artık sürekli YouTube'dayım. Artık elim çok alıştı. Sürekli bir video yüklüyoruz. Sürekli bir video çekiyoruz. O açıdan bir tekrar dönüş yapmak istedim platforma. Bugün şu soruyu cevaplayalım ama hani Xbox mı, Series S mi yoksa PlayStation beş mi? PlayStation beşe gerçekten burada da beni zorlayacak almak ama alırım. Ee, altı yüz altı yüz elli euro civarından bir de alacağız. Ama genel olarak Series S'e yakınım çünkü PlayStation oyunları çok pahalı geldi ya. Hani neyse, bunu tartışalım. Ben ofise giriyorum. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi. Kamera burada mıydı? Tamam. Hoşça kalın.